Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine benlesiniz. Arkadaşlar bugün benim ilk Roblox videom ve çok heyecanlıyım. üç yüz abone olmaya gram kaldı arkadaşlar. Lütfen üç yüz abone olalım diye bu videoyu yüklüyorum. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle ilk Roblox video olduğu için sizlere ben kod vereceğim. Kodları beğenmezseniz yine söylersiniz, yorumlara falan yazarsınız. Yorumlar açık olacak kesinlikle. Şimdi yazarsınız, e, beğenmezsiniz yazarsınız. Çünkü ben size çoklu bin tane kod veririm ya. Vallahi bin tane kod veririm. Neyse, benim üzerimdeki giysiler yani biraz kodla galiba. Evet, saç falan kodla. Saçı da gördüğünüz sanki. Evet arkadaşlar şimdi e, ben bu video yani bu videoyu çekmek için Bozok'tan ilham aldım. Bozok çok güzel birisi. Yani onun videolarını izlemediyseniz, abone değilseniz lütfen abone olur musunuz ona? Yoruma linkini koydum. İnşallah abone olursunuz. Sizi çok seviyorum. iki yüz bin abonesi var. iki yüz bin mi? Kaç bin? Onu üç yüz bin yapalım. Lütfen. Şimdi arkadaşlar e, ben kesinlikle çok linç yedim. Bu videoda şimdi linç yememek için yani bir kafanız dağılsın diye attım. İnşallah tutar. Arkadaşlar uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar ilk make-up'ımızı şimdi burada. Arkadaşlar buradan da kodu alabilirsiniz kesinlikle. Çok güzel bir make-up ama ben de olmadı ya, stilim uygun değil. Her neyse diğerine geçelim. Bunu aldıysanız hemen orada veriyor zaten. Hemen alın, bir de diğerine geçelim. Hemen geç. Evet arkadaşlar bu da benim için çok güzel. Bunu da aldıysanız diğerine geçelim, yani kıyafetlere geçelim. Arkadaşlar şimdi kıyafetimi aldım. Ee, galiba bu gözükmüyor ya. Dur ben saçımı çıkartayım. Ha, çıkartmak için böyle gözüküyor. Arkasını göstereyim böyle. Bence güzel bir şey. Neyse saçımızı takalım. Ha, takamadım. Takalım. Şimdi buradan yani bir dakika, buradan da kodunu aldıysanız geçelim. Arkadaşlar bu da böyle. Yani yorum yok. Hiç kötü olmuş ya bence. Hiç sevmedim. Saçı çıkartayım böyle bakın diye. Hiç sevmedim. Onu da galiba kodunu aldınız. Ben zaman, o zaman biz de diğerine geçelim yani. Alta geçelim. Hiç yorum yok ya bunlar. Saçım falan mı takayım? Neyse geçelim. Bu piercingliydi ama bu üst hiç güzel olmamış buna. O yüzden başka alt bulalım. Geç ayol. İşte kombin diye ben buna derim. Çok güzel kombin oldu bu arada. Ben sevdim. Kodunu da aldıysanız diğerine geçelim.
Buna ait bir şey buldum. Ama kraklar yani şortumuzun altı ve üstümüzün böyle krakları, elleri üstü çok uyumlu ama yine de kombini tamamlamıyor. Diğer kombine getirin, yani diğer üstümüze. İşte ben buna kombin derim. Vallahi çok güzel. Arkadaşlar izninizle saça geçelim. Bu saça düştüm var ya, siyah saç sevenler bunu ayrı seviyordur. Çünkü gerçekten mük bir saç. Ben bunu e, aslında çok sevdim. Arkasında topuzda iki tane en sevdiğim saç türü, yani saç modeli. Diğerine geçelim o zaman. Arkadaşlar ben çok güzelim diye beni arabalarına alıyorlar. Ya ben çok güzelim ya. Ama <laughs> şaka bir yana gerçekten çok güzel oldum. Şimdi sürpriz saça geçelim. Bu da sürpriz saçımız. Çok bayıldım. Barbie'ye bayılanlar kesin bu saça çok bayılırlar. Yani bununla da ben arkadaşlar çok güzel oldum. Ve beni sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Bye.